Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz birçok insanın sorunu haline gelmiş olan mutsuzluk. Mutsuzluğun nedenleri hakkında konuşacağız bugünkü videoda. Ee, nasıl mutsuzluktan kurtulabiliriz? Nasıl bir şekilde kendimizi motive edebiliriz? Bugünkü video bununla ilgili olacak. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar, öncelikle hiçbir zaman şunu unutmayın. Her zaman mutlu olamazsınız. Bu imkansız bir şey. Yani yeryüzünde hiçbir insan tamamıyla her zaman mutlu olmamıştır. Bunu unutmayın. Yani çünkü böyle bir şey mümkün değil. İnsanın dopamin her zaman kullanması, dopamin diye bir yani şey var, onu anlatayım ilk başta. Dopamin zaten az çok biliyorsunuzdur. Mutluluk hormonu salgılıyor yaptığınız her şeyde, her küçük şey eylemde. Arkadaşlar, bunun her zaman salgılanması mümkün değil. Bunu sadece özel, yani sizi mutlu ettiğinde, yani nasıl diyeyim, mutlu edecek şeylerde mi salgılanır? Zaten onun da salgılanır neyse. Arkadaşlar yani imkansız. Ama bazı sebepler olabilir sizin her zaman mutsuz olmanızın sebepleri. Bunlardan bir tanesi çok fazla telefon bakmak, çok fazla ekran süresi. Bu sizin beyninizi yorar ve sizi gerçekten artık e, o dopamini hep almanızdan dolayı zaten dopamin gitgide çok fazla alınan şeyi gitgide azaltır. Gitgide azaltacağı için sizin ekrana baktıkça artık yorgunlaşma, böyle bir mutsuzlaşma olur. Çok fazla ekrana bakmak. Çok fazla ekrana bakmanızı ben zaten hiçbir zaman önermiyorum. Önermem de, çünkü insanın hem zamanını çalar, hem mutsuz yapar vesaire vesaire bir sürü şey yapar. Bir ekrana bakmıyoruz. İkinci, arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle mutsuz olduğunuzda birisiyle gidip konuşun. Bir arkadaşınız olabilir, bir ailenizle olabilir. İçinizde tutmayın bunu. Tutarsanız inanın bana daha kötü, daha büyük, daha kötü yani sorunlara yol açabilir bu. Sizin içinizde psikolojinizi bozabilir. Gidip biriyle konuşmak sizi, yani o kişiyle dertleşmeniz, konuşmanız sizi daha da rahatlatacaktır. O yüzden ben bunu öneriyorum. Dertleştiniz. Üçüncü olarak verebileceğim öneri ise arkadaşlar ee, mutsuz olduğunuz şeyden bir süre ara verin. Yani yapamıyor musunuz? Bırak abi. Ders mi olmuyor? Motive mi olamıyorsun? Bırak. Bizim videomuzu, bizim videolarımızı izleyebilirsin. Bizim kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Ee, nasıl diyeyim? Yani mutlu olmanız için illaki şey yapmanıza gerek yok. Yani böyle hep böyle bir değişik değişik şeyler yapmanıza gerek yok. Mutlu olabilmenin daha doğal yollarını keşfetmeye çalışın. Atıyorum bir spor yapın. Veya da bir e, enstrüman çalabilirsiniz. Bir hobinizi keşfedin. Hobisiz olmak da kötü bir şey. Yani evde yatıp kalkıp durmayın. Yani götünün üstünde oturup durma artık, yeter. Kalk ve harekete geç. Bunu unutma. Kalk ve harekete geç. Hiçbir zaman evde oturarak mutluluğu arama. Dışarı çık. Gez, dolaş, bir şeyler yap, anladın mı?
Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.